Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder.
Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.
Al yeni gönder. Kardeşim helikopter baba yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca bir yanda.
Alkol bir yanda, kurusu elimde, gümüş dişimde, altın cebimde.